Order for Ots diyoruz dostlar. Göndermek istediğiniz kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz ve yeşil yere basıyorsunuz aratma yerine ve buradan hesabımızı seçiyoruz. Ve hesabımızı seçtik. Şimdi hızlı bir şekilde 30 followers'a 60 coin diyoruz. Ve buradan submit order dedik. Şimdi Instagram'ımıza geliyoruz. 4012 takipçimiz vardı. Yeniliyoruz. 4047 takipçimiz oldu dostlar ve takipçilerimiz hala gelmeye devam ediyor dostlar ve takipçilerimiz hala gelmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi 10 saniye önce gelmiş. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Dostlar sizlere basit bir şekilde takipçi artırmayı göstereceğim. Detaylı bir şekilde dostlar tüm detaylarını sizlere göstereceğim. Takip ederken ban yiyebilirsiniz. Bu videoyu izlemezseniz ban yiyeceksiniz. Çünkü dostlar bir detay var. O detayı sizlere anlatacağım. Ve dostlar bu detay sayesinde sizler de ban yemeden coinlerinizi bayağı bir uygulama içinde kasarak takipçilerinizi artırabileceksiniz. Bunu da sizlere söyleyeyim dostlar. Dostlar şu videoda geçmeden önce şunu da sizlere söyleyeyim. Kanalımda Instagram takipçiyle alakalı bayağı bir video var. Instagram'la alakalı aklınıza gelebilecek ne varsa kanalımda var. Dostlar şimdi neyse videomuza da geçelim. Şimdi dostlar uygulamaya geçmeden önce bizim bir fake hesabı ihtiyacımız var. Dostlar biz bu fake hesabı gördüğünüz gibi böyle bir fake hesabımız var. Dostlar profil resmini falan hikayesini falan koyun ki hesabınız hızlı bir şekilde ban yemesin. Neyse dostlar şimdi hızlı bir şekilde sizlere şunu da söyleyeyim. Uygulamamıza geçelim. Dostlar zaten uygulamayı ben sizlere aşağıda açıklamada bu uygulamanın linki var. İndiremeyenler için de şunu da söyleyebilirim dostlar. Videonun sonuna büyük ihtimalle, yüksek ihtimalle videonun sonuna nasıl indirildiğine dair bir video bırakacağım son bir dakikasına. Oraya da gidip indiremeyenler oradan bakabilir. Detaylı bir şekilde orada da anlatacağım. Şimdi dostlar bu uygulamaya nasıl yaparız? Nasıl coin kasarız? Anti block'a basıyorsunuz dostlar. Buradan bu büyük ihtimal size 10 olacak. Dostlar bunu mutlaka 15'e falan çıkartın ki ban yemeyin. Ben 20'de yapıyorum ban yemesin diye. Bu da dostlar 100 yazan var ya. Mesela diyelim ki siz koyuyorsunuz maksimum ne kadar kalsın. İstiyorsanız maksimumda bunu da aktifini bırakıyorsunuz. Sınırsız kasıyor. İsterseniz de buradan mesela 100 tane kalsın dursun diyorsanız da buradan ayarlıyorsunuz. Ve OK dedikten sonra takip etmeye başlıyor. Dostlar auto follow'dan da ne kadar takip ettiğini, bu sıfır yazan yer var ya, oradan da ne kadar takip ettiğini görebilirsiniz. Dostlar bu arada bir saniye şunu da göstereyim sizlere, bir saniye. Anti block'tan şunu Hızlı bir şekilde indirelim 9'a ve okey dedik. Dostlar, auto follow'a bakıyorsunuz. Auto follow'dan zaten 0 var ya dostlar. Gördüğünüz gibi 1 oldu. Yani bu şekilde takip ettiklerini görebilirsiniz. Anti bloktan da sonradan da burayı da iptal ediyorsunuz sonra. Yani daha da kasmıyor. Neyse dostlar, buraya geldik. Hepsini anladık. Anlamadığınız bir şey olursa zaten yorumlarda yazın. Ben sizlere yardımcı olacağım. Bunu da dedim sizlere, değil mi? Neyse dostlar, order'a geliyoruz. Order'a geldik. Şimdi dostlar, buradan hızlı bir şekilde ne yapacağımızı sizlere anlatacağım. Şimdi bu şekilde aşağıda zaten buy coin'i yazan yerde order for others diyoruz dostlar. Göndermek istediğiniz kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz ve yeşil yere basıyorsunuz aratma yerine ve buradan hesabımızı seçiyoruz. Ve hesabımızı seçtik. Şimdi hızlı bir şekilde 30 followers'a 60 coin diyoruz. Ve buradan submit order dedik. Ve şimdi dostlar, submit order dedikten sonra bir 20 coin daha diyoruz. 10 takipçi diyoruz ve submit order diyoruz dostlar. Ve takipçilerimizi hızlı bir şekilde gönderdik. Şimdi dostlar, 20 coin olmadı, niye olmadı diye soracaksınız. Bir sipariş bitmeden iki sipariş yapamıyoruz. Evet dostlar, şimdi Instagram'ımıza geliyoruz. 4012 takipçimiz vardı, yeniliyoruz. 4047 takipçimiz oldu dostlar ve takipçilerimiz hala gelmeye devam ediyor dostlar ve takipçilerimiz hala gelmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi 10 saniye önce gelmiş ve hala gelmeye de devam edecektir dostlar takipçilerimiz. Yani uygulama mükemmel bir uygulama dostlar. Yani mükemmelden kastım dostlar, bakın takip etmekte, bakın anti blok var ya, anti blok olan sitelerin hepsi mükemmel siteler dostlar. Yani bu sitelere mutlaka indirin bunları dostlar. Yani bunlar ban yemiyor dostlar. Saniyeler var ya, bunlar ban yemeyenler, yani bunlar mükemmel bir şeyler dostlar. Yani mükemmel. Bunları indirmenizi öneririm. Zaten farkındaysanız benim sizlere gösterdiğim bütün uygulamalar böyle uygulamalar. Saniyelik anti bloklu uygulamalar. Neyse dostlar, gördüğünüz gibi hepsi gelmeye devam ediyor dostlar ve yani nereden baksan hepsi tamamlandı. Daha da geleceğini sanmıyorum. Ne kadar sipariş vermiştik? Dur bir bakayım. 30 sipariş vermiştik ve bize 30'dan daha fazla yolladı. Niye fazla yolladı diye soracaksınız da düşme ihtimaline karşı bizlere fazla yolladı. Neyse dostlar, videoyu fazla uzatmak da istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone de olabilirsiniz yeni videolardan haberdar olmak için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yorumlar kısmına istediğinizi yazabilirsiniz. Hoşça kalın dostlar. Dostlar, sizlere link nasıl geçilir, linki nasıl geçersiniz onu şimdi sizlere anlatıyorum. Dostlar, beni iyi dinleyin. Linke basıyorsunuz. Dostlar bakın, burası çok kolay. Devam etmek için tıkla var. Buraya basıyorsunuz bir kere. Bastıktan sonra 5 saniye bekliyor. Şimdi dostlar bakın. Linke git diyoruz ve geri geliyoruz. Bir kere de linke git dediğimiz zaman